Evet, gece yarısı çıktık komşucuğumla.
Gece kuşlar. Gece kuşları.
Evet. Bozbey'in
Şerefine.
belediye başkanlığı kazanma şerefine yollara çıktık. Şu an Favara'dayız. Evet.
Yollara düştük.
Kent merkezi.
Yollara revan olduk.
Oo, her yer dolu. Her yer kapanmış. Polis kapatmış her yeri.
Yollara.
Evet. Çıktık kutlamaya. Evet. <laughs> Bugün 31.3.2024. Tarih, Bursa tarih yazdı. Evet. AKP zaten gömüldü. Bütün Türkiye'de gömüldü. Şeyde de gömüldü. Bursa'da da gömüldü. Bakın şu şenliğe.
Emir Sultan'a gömüleceğim.
Bakın şu şenliğe. <laughs> Sesi görüyorsunuz. Ha biz bir de Pomara'dayız. Aşağı ineceğiz.
Pomara orası.
Millet niye heykele gidiyor?
Ya bak şimdi.
<laughs> Arabalara yol kapanmış ondan.
Pomara ineceğiz. Heh, olabilir. Burada.